Şavdi gözlerin alev gibi içimi yakar Gül olurum sana sensiz hiçbir şeyim bir anlamı yok gibi Yüzüm hiç gülmez olmasan yanımda gözlerin alev alev gibi içimi yakar gül olurum sana Sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi Yüzüm hiç gülmez olmasan yanımda olmasan yanımda Düşünmek istemem Sensiz bir dakikada Geçmez çünkü zaman Cennetinde hapsoldum Kurtulmak istemem Hiç işlemem günah Ederim hep duaya Ettim hep dua Kabul olan tek duamsın Kalbimde taşıdığım en güzel duygularsın Karanlıktan korkmam Aydınlığındaysam Yağmurdan ıslanmam Sen yanımda varsan Kurtardım dertlerden Yapalım ne dersen Adımlarım sana doğru koşmayı bırakmaz Oldum sanki sersem aşkın elifti resmen Bu kale yıkılmaz Gülümse yeter sen Gülümse yeter Düşmesin gözyaşın asla yere bir damla Beni tut ellerimden boşluğa bırakma Çal her şey sen güzel Seni sevmem artık bir iş er. gözlerin alev gibi İçimi yakar Gül olurum sana Sensiz hiçbir şeyim bir anlamı yok gibi Gözlerin alev, alev gibi içimi yakar Gül olurum sana, sensiz hiçbir şeyim bir anlamı yok gibi Yüzüm hiç gülmez, olmasan yanımda Çaldı gözlerin alev gibi içimi yakar Gül olurum sana, sensiz hiçbir şeyim bir anlamı yok gibi Yüzüm hiç gülmez, olmasan yanımda Çaldı gözlerin alev, alev gibi içimi yakar Gül olurum sana, sensiz hiçbir şeyim bir anlamı yok gibi Yüzüm hiç gülmez, olmasan yanımda